Merhaba sevgili Oğlak Burcu ve yükselen Burcu Oğlak Burcu olanlar. Şimdi sizlerin de efendim hemen bakıyoruz bakalım sevgili Oğlak Burcu'nun Kasım ayına. Bir açalım ve açarken de konuşalım bakalım. Kanallara abone oluyorsunuz değil mi? Neslihan Şirin Hayat ve Neslihan Şirin. Bu kanalıma da abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum efendim. Sevgili Oğlak Burcu'nun Kasım ayı. Şimdi Oğlak'ta her zaman söylüyorum bir toplaşma var. Oğlak'ta Jüpiter, Plüto ve Satürn var. Ve Oğlak Burcu da artık bir şeyleri bitirmek istiyor, kapatmak istiyor. Ee, ne zaman kapatabilir ancak ve ancak sevgili Oğlaklar, e, Aralık'ta Jüpiter Kova'ya geçtiği zaman biraz daha rahatlayabilirsiniz. Çünkü orada şanslar alamadık ve gerçekten oradaki toplaşma, Plüton'un da yıllardır orada olması, e, Satürn'ün de çıkması gerekiyor. Kendi burcunda çok çok güçlü. E, vermediği kadar dersler veriyor olabilir bize ama en çok da yükselen oğlaklarda bulunan Plüto hayatımızı böyle bir hayli zorladı. Ben de bir oğlak olarak açıkçası zorlandım. Şimdi on beş Kasım'da bir akrep yeni ayımız var. otuz Kasım'da da ikizler dolunayımız var. Bunları da size söyleyeyim. Ve e, özel açılım isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta dedikten sonra para prensi çıkıyor. Kendiniz çıkmışsınız. E, burada gayet e, güzel bir iş teklifi, bir aşk teklifi alabilirsiniz. Kılıç Prensi hakikaten sizlerin e, şöyle düşünebilirsiniz. Güzel bir teklif geliyor ama siz ona böyle e, biraz mesafeli duruyorsunuz yani. Sanki aşkta olabilir, işte olabilir. E, teklif geliyor ama siz yine çatışıyorsunuz. Kaldırmışsınız böyle gardınızı almışsınız. Yine bir çatışma görebiliyorum burada. Denge uyumu bulunacak bakın. Sağlıkla ilgili denge ve uyum. Bize sağlıkla ilgili denge ve uyumun tut, e, birlikte olması gerektiğini gösteriyor. Burada e, üzüntülü Kasım ayında kederli, üzüntülü kayıplar verdim diye düşünebilirsiniz ve hala vermeye bile devam edebilirsiniz. Çok dikkatli olun. Bakın çünkü burada ben kederli bir insan görüyorum. Kay- kaybetmiş bazı şeylerini ama hala kazancım var. Bak, bak dön arkana bak, hala burada iki kupa ayakta duruyor. Sen elinde olanlara, elinde olan e, güzellikleri tutmaya çalış gibi bir e, mesaj veriyor bu kart bize.
Ve burada adalet kartı çıkmış. Adaletle ilgili her ne işiniz var ise bakın para prensi güzel teklifler geliyor. Ee, burada fikri sabit insanlar görünüyor. Sanki e, Oğlak Burcu da biraz inatçılığından dolayı fikri sabit olabilir. E, bunalım, darlık. Ben biraz burada hastalık görüyorum ama bir şeylerin de bitişini görüyorum. Yani ölüm kartı bizlere bir şeylerin bitişini gösteriyor. Ee, ve tekrardan inşa etmemiz gerektiğini, yani bunu kendiniz de isteyebilirsiniz, kendiniz sonlandırabilirsiniz. Mesela ben artık arabamı satıyorum, bitti. Ya da ben bu arkadaşlığımı bırakıyorum, bitti. Gibi gibi yeni bir doğuş, uzak yolları gösterir, uzak yolculukları gösterir. Ee, burada değnek kralı, aslan yay koç, üzüntüde olan bir insan. Ee, yine sizinle irtibata geçebilir, konuşabilir ya da işte tanışabilirsiniz. Eskilerden biri olabilir. Bir vakit kalmış diyor. Bu insana biraz dikkat edin. Bakın bitmiş, gözü dışarıda ee, ve efendim bir erkek, daha doğrusu dikkat edin. Yükseleni de ateş olabilir yani, bilemeyiz. Şu anda e, sizler toprak grubusunuz. Ve üzerinde, yanında böyle kartların olması biraz dikkate değer, dikkatli olmamız gerektiğini anlatıyor. Evet, aa, ama bakın olumlama kartının güzelliğine bakın. Bunlar sizin biraz ruh durumunuz. Yani e, inişli çıkışlı bir ruh durumunuz olabilir. Dedim ya kıtlığın burcu diye. Bakın bu kıtlık kartı. Hastalık, sağlığın kıtlığı, aşkın kıtlığı, İşte gelen teklifi görememe, paranın özellikle yetmemesi kıtlığını gösteriyor. Ee, ve efendim yeniden doğuşu gösteriyor. Ve burada sanat çıktı. Sanatın her dalını seviyorsun. İletişim ve sanatla ilgili başarılacak çok şey var. Kendine güven, ödüller, terfiler geliyor. Yani burada meslekte ödüller, terfiler geliyor diyor kartlar. Yani e, olumlamanızı okuyup çok güzel anlayacaksınız. Hayatın her alanında başarı benimle oluyor. Güneş gibi parlıyorum, mesleğimde şöhret ve itibar bana akıyor. Evet, şöhret ve itibar bana akıyor. Çok güzel. Yani çok güzel bir kart. Ne iş yaparsanız yapın, sizlerin başarılı olacağınızı, takdir göreceğinizi anlatan bir kart. Yani e, kayıpları yine yerine de koyabilirsiniz. Her zaman zaten bunu söylüyorum. E, giden bizden değildir, kaybolan bizden de. Bize yenileri kazanmak üzere güç ve sağlık gerekli. Öyle değil mi? Hem ruh sağlığımız hem e, efendim bedenen sağlığımız. Bakın burada bedensel bir sağlık e, söyleniyor zaten. Denge ve uyumu bul diyor. Şifalan diyor. Karma ritüeli. Lütfen karma ritüeli videomu izleyin. Karma ritüelinin videonun açıklama kısmını da yazmıştım. Lütfen oradan da takipte kalın. Ee, beni Neslihan Sirine. Ben zaten Neslihan Sirine sayfamızda e, Instagram hesabımda her gün olumlamalar, her gün sizlere güzellikler vermeye çalışıyorum. Orada sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. yedi yirmi dört oradayım storylerimle. Haydi bakalım Neslihan Sirine'yi takip edin. Özel açılımlar isterseniz de tabii ki e, WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta sevgili Oğlak. Şimdi Oğlak olmak biraz e, karmanın burcudur. Dünya, dünyayı ilgilendirir ve Oğlak olduğunuz takdirde Satürn karma, dünya demek olduğu için karmayı, geçmişi temsil ediyor. Ee, acıları, işte karmanın çok tekrarını, tekrarını, tekrarını. Ve biz e, bu karma denen illetten kurtulamadığımız için onunla iyi geçinmek zorundayız. Onu kesip atmak zorundayız. Hayatımızda sürekli böyle bir olumlama yapmak zorundayız. Hadi yapalım mı bakalım? Beni üzüp sıkan, bunaltan her ne var ise şu anda evrene gönderiyorum. Evrenden sadece sevgi kabul ediyorum. Geçmişteki olumsuzluklarımla olan kavga, gürültü, patırtı, kin, nefret her ne var ise onlarla bağlarımı kesiyorum ve yerine sadece sevgi kabul ediyorum. Böylelikle para, aşk, itibar, şöhret, şan ne istiyorsam hepsi bana geliyor. Dünyanın nimetlerinden de faydalanıyorum ve öyle de oldu. Bakın sevgili oğlaklar, sizler için hem bereket hem aşk hepsi içinde bir e, güzel ritüel yapmış oldum. Sizleri seviyor. Evet, çünkü kartlarınız gerçekten yay ve oğlağın kartları. Yayı da izleyin. Evet, yayı lütfen izleyin. Ee, arka arkaya burçlarsanız yay da karmanın burcu. Yay ve oğlakta çıkanlara bakar mısınız? Evet, inşallah her şey güzel olacak. Zaten Aralık'tan yani iki ayımız kaldı. Gayet güzellikler geliyor gibi. iki bin yirmi bir daha relax olacak. Merak etmeyin. Hoşça kalın.